Bu alarm neden öttü şimdi? Oğlum ben bir gerildim lan. Anne! Allah'ım ne oluyor oğlum, bismillah. Kapatacağım ben galiba. Lan ne oluyor? Ee, warning uyarı veriyor arkadaşlar. Kulaklığı takın diyor. Ses önemli galiba oyunda. Okey okey, kulaklığımız tamam. Madem uyarı veriyor, ben de o zaman bir security meow vereyim arkadaşlar. Anladığım kadarıyla <laughs> korkunç bir oyun. E o zaman aramızda ufak pisicikler olabilir. Onları lütfen şöyle bir dışarı alalım. Geriye kalanlar. <laughs> Durun, kalkmayın. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben Emir'in hem yer. Madem bu gelirse Gaffur arkadaşlar. Nedir bu arka odalar, arka odalar, herkes gidiyor lan dedim, bir de ben gideyim, benim neyim eksik? Bir backrooms akımı başlamış gidiyor arkadaşlar. Ben de bu akıma dahil oldum. Ve arka sokaklara Mesut Komiser, Hüsnü Komiser, Rıza Baba'nın yanına doğru patiliyor. <laughs> Yok yok, bu o değil. Arka odalara gidiyoruz arkadaşlar. Ayarlar okey. E hadi o zaman patileyelim. Ne diyor? otuz saniye. Uy. otuz saniye anladım. Ona sakın bakma. Kime? Kime bakmayacağız? Ekrana niye böyle sürekli çizik çizik şeyler oluyor? Beni aşırı rahatsız etti şu an bu. Ve ses de aynı şekilde aşırı <laughs> derecede rahatsız etti. Oyuna başlamadan ben bir rahatsız oldum. Ne oluyor lan? Ha. Geldik mi? Evet, görüntü aşırı derecede rahatsız edici arkadaşlar. Hemen patileyelim. Bu dar koridorlarda. Şimdi harita yok. Nereye gideceğimiz belli değil değil mi? Sadece patileyeceğiz yani. Okey. Bizi kovalayacak bir şey de yok. Bak bu güzel. Peki bu oyunun yani esprisi ne? Yani olayı ne abi? Amacı ne? Ha? Ses mi sadece? Tamam, sesler korkutucu, okey. Bu kadarcık mı? Hmm, tamam. <laughs> Evet, dar koridorlarda, arka odalarda bir kedicik pati atıyor. Sağ taraftan mı sol taraftan mı? Fark etmiyor değil mi? Her yerde zaten karışık, her yere çıkıyor. Okey. Yani oyunda sesler ve ambiyans aşırı derecede rahatsız edici. Böyle dar koridorların olması falan çok rahatsız edici. Olayı buysa oyunun tamam. Bunda rahatsız oldum ama hani korkunç bir kısmı yok. Değil mi? Tamam. <laughs> Sakin olun pisiciklerim. Hiçbir şey yok. Gaffur burada. Abi sesi kıssak mı ya? Ne yapsak? Lan! Ne oluyor? Bu alarm neden öttü şimdi? Oğlum ben bir gerildim lan. Anne! Allah'ım ne oluyor oğlum? Bismillah. Kapatacağım ben galiba. Lan ne oluyor? Anneni öpeyim ellerinden. <laughs> Ben kapatmak istiyorum şu an. Lan peşimde bir şey mi var benim? Ben arkama bakmayacağım. Ben kapat. Gözümü kapatacağım lan, bu ne?
Tamam. Yok bir şey. Yok bir şey. Arkamda bir şey var. Eminim bundan. Hissediyorum nefesini. Sırtımda, boynumda. Tüylerimde hissediyorum lan. Aa, buradan mı gitsem ki? <laughs> Neden böyle bir oyun yaptınız lan? Neden? Yaklaşıyor mu gitti ekran çünkü kararmaya başladı. <laughs> Oğlum lambalar mı lan? Ya Allah belanızı vermesin. Bismillah. Elektrikler mi gitti? Ne oldu? Oğlum bak bir anda bir şey atlamasın ekrana, ben hiç iyi değilim zaten. <laughs> Of. Bitti mi? Bu ne? İki buçuk dakika mı dayandım? Onu, onu mu demek istiyorum? <laughs> Oğlum bu neydi lan? Bu nasıl bir deneyim? Abi muhteşem bir şey bu deneyim. Tamam yani içindeyken <laughs> muhteşem değil ama. Wow. Wow wow miyav. Evet arkadaşlar, yeni mimimiz hayırlı olsun. Bundan sonra bir şeyi çok beğenirsek, çok yükselirsek wow wow miyav diyeceğiz, tamam mı? <laughs> Huhu'nun yanına bir de bunu ekleyelim dedim arkadaşlar. Wow wow harbiden de miyav. Bunu tekrar deneyelim mi lan? Ha, yapalım mı tekrardan? <laughs> Oğlum bedavaya mükemmel bir deneyim yaşadım şu an. Oyun bedava çünkü. Ve bu deneyime siz sevgili pisicikler dahil olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Ya patim kararsız kaldı. Tekrar oynayayım mı oynamayayım mı? Oynayayım mı oynamayayım mı? Tamam, bunu tekrardan bir yaşayalım bir daha. Şimdi ona hiç bakmamamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ona baktığımız an game over'ız. Ama bir anda yani köşede beliriyor yani, ona bakmama ihtimalim yok ki. O zaman şöyle mi gideceğim, böyle mi ilerleyeceğim? Tamam, daha iyi lan. Vallahi böyle. <laughs> Shift'e basınca bu arada hızlı koşuyor. Ben daha demin shift'e arada bastım, arada basmadım. Şimdi full basacağım. Patimi shift'ten çekmeyeceğim. Arkadaşlar oyun gerçekten sizlere izlerken çok sıradan. Yani bunun olayı ne be? Millet bundan mı korkuyor? Yani böyle çok sıradan gelebilir. Ama içine girince gerçekten sanki böyle bir daptar koridorlar, odaların içinde kaybolmuş ve çaresizce koşuyorsunuz, ilerliyorsunuz. Yani bu hissiyatı size sonuna kadar veriyor. Yani V R gözlük taksam bu kadar verir yani. Anca bu kadar verir arkadaşlar. Anam, anam, çıkmaz sokak. Wow! Çıkmaz sokaktan varmış ya la. Bak bunu bilmiyordum.
Okey, okey, okey. Ama ilkine göre o kadar şu an şey değilim hani arkadaşlar. Gerilmedim. İlk lan bir dakika. Kendimi şu an nerede hissediyorum biliyor musun? Söyleyeyim mi? Çernobil faciasının tam ortasında. Sanki böyle o Çernobil patlamış, tamam mı? Ve ben de orada mahsur kalmışım. Sirenler çalıyor. Dışarıda kurtarma ekibi beni bulmaya çalışıyor. Bir yandan radyoaktif sızıntılar var ve benim yüzümde bir maske var. Abi şu an onu yaşıyorum, yemin ederim yani. Daha net bir özeti olamaz şu anki durumumun. Huh. Abi ben niye arka sokaklara geliyorum sürekli? Arka sokaklar. <laughs> Arka odalara geliyorum. Çıkmaz arka odalara. Anne bir şey oldu gene ya. Gene mi çıkmaz oda? Ha yok değil, okey. Bak sirenler çaldı. Tamam, burada bir yerde. Okey. Lan oğlum yapmayın ya. Manyak mısınız lan? Bu arada lafımı geri alıyorum. İlkinden daha fazla gerilmeye başladım. <laughs> Çünkü ilkinde karşıma bir şey çıkacağını hissetmiyordum, bilmiyordum. Şu an karşıma bir şey çıkacağını biliyorum ya, daha kötü hissediyorum şu an. Sanki biri ağlıyor. Ana başladım yerime lan bura. O neydi ya? Ah, Allah. Tamam. Sakin ol pisicik, bir şey yok. Arkamda mı gene? Ama bakmadım ki ona. Niye arkama geldi, bakmadım. Bunun mantığı Slenderman gibi değil mi arkadaşlar? Gözlerin içine bakmayacaksın. O da sana zarar vermeyecek. He? Öyle değil mi? Şu lambaların patlama efekti var ya. Yani yorum yok. O kadar iyi olmuş ki. Abi bu ağlayan kim? He? Ben, ben miyim <laughs> yoksa? Bu sefer daha mı fazla dayandım? He? Oğlum ne oluyor şu an? Ben habere gidiyorum. Aa, aa bitti. İyi, jumpscare falan yok. Güzel. Anne, anne. Bir anda başlama abi şöyle. Of. Wow.
üç dakika elli yedi saniye. Kendi rekorumu kırdım. Şimdi arkadaşlar mantık şu mu? Burada en fazla ne kadar durabilirsin mi? Yani olayı bu mu? Eğer olayı buysa üç dakika elli yedi saniye yetersiz bir süre. Eğer bildiğiniz rekorlar varsa yoruma yazın, çok merak ediyorum. Millet burada kaç dakika durmuş insanlar. Yani minnak kedi yürekli ben. Burada en fazla dört dakika dayanabiliyorum. İnsanlar kaç dakika dayanmış çok merak ediyorum. Yorumlara yazın. Ne yapalım? Rekorumuzu kırmaya çalışalım mı? <laughs> Bağımlılık oldu arka odalar. Giden müptelası oluyor. Bir daha geri gelmiyor. Evet, bir nefesle başladık. Huh. Daha demin çok e, çıkmaz odalara girdim. Bu sefer ona dikkat edeceğim. Sevgili konuşan kediler ailem. Bu lambaların bir anlamı var mı acaba? He? Hani mesela lambası olmayan yere gitmememiz mi gerekiyor? Aha. Bak burası mesela lamba yok burada. Wow. Bak burada var aha. Bilmiyorum. Yani oyunu daha tam çözemedim. İlk defa oynadım bu arada arkadaşlar. İlk defa deneyimledim ve bunu da sizlerle beraber <laughs> deneyimledim. Mükemmel bir şeydi yani. Unutamayacağım bir deneyim. Bakalım bu sefer kaç dakika durabileceğiz arkadaşlar. Woo! Dünya rekoru kaç? He? <laughs> Düşünsene bir saat burada duruyormuş. Ulan adam ölür la. Burada bir saat duran ölür ha, net yani. Gene bir şeyler olmaya başladı mı? Evet, şu anlık iyi gibi. Karanlık olunca korkuyorum lan. Hemen aydınlığa geçelim. Ha, burası aydınlık mesela bak. Güzel. E, bu arada arkadaşlar bizi kovalayan şey ne bilmiyorum. Çünkü bakmadım. Daha doğrusu bakamadım korkudan. Yani neye benziyor? Ama Slenderman'i hafiften bir hatırlattı gibi. Ya da ne bileyim siren kafayı. Bilmiyorum yani. Ne gördüğümü bilmiyorum. Şu an e, kuyruğumdan atıyor olabilirim. Korkudan bilmiyorum ne gördüğümü. Evet, buradan devam. <laughs> Abi ya, neden hiçbir odanın kapısı yok acaba? Bu da bir soru bak. <laughs> Eyvah. Eyvah. Hayatımda bir oyunda böyle boş boş ilerlerken dar koridorlarda beni korkutacağı patimin aklımın ucuna dahi gelmezdi. <laughs> Evet, gene başladık galiba. Dur, köşede olabilir, bakmayacağım. Bakma, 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 bakma. Sadece koş. Run. Sanki köşelerde beni izliyor ama bakmayacağım köşelere, bakmayacağım. No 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 no. <laughs> Gene gerilmeye başladım. Abi duvar sanki hareket ediyor. Ne oluyor ya?
Eyvah. Eyvah. Çıkmaz odam. Hayır. Değil. Değil. Köşeye bakmayacaktım. Bak baktım köşeye bak. Bakmayacaktım köşeye. Köşeye bakma. Köşede saklanıp beni izliyor olabilir. <laughs> Kaç dakika oldu acaba? Kaç dakikadan beri arka odalarda ilerliyorum. Anne anne yapmayın abi, yapmayın ya. Ben bir pisicikim ya. <laughs> Hala ilerliyoruz ha arkadaşlar. Eyvah, koşuyor mu lan o arkamdaki şey? Diye sesler çıkarıyor. Bu, bu bir yaratık. Lan bu ne lan? Kulaklığı çıkaracağım galiba. Yakalarsa jumpscare atar mı ki? Atmaz değil mi? Arkama baktığım an zaten bitti. Psikolojik iyileşmem altı ay olur yani arkama baktığım an. O yüzden böyle devam arkadaşlar. Şu an fareyi arkadaşlar minimum kıpırdat- kıpırdatıyorum e, patimle. Çok fazla oynamıyorum ayarlarıyla. Çünkü şöyle hani ufacık bir korkarım. Fare bir anda böyle yüz seksen derece döner, arkama dönerim diye çok korkuyorum. Çünkü refleks yani, korku olabilir. O yüzden patimi fareden olabildiğince uzak tutmaya çalışıyorum. Sadece böyle ufacık ufacık yönlendirmeler yapıyorum. <laughs> Onu da tutarak değil ha, ittirerek yapıyorum şu an. İttiriyorum hafiften. Tutmuyorum yani. Aa, bu da bir taktik. Anne. Evet, canavar yaklaştıkça görüntü kayboluyor. Şimdi bir anda e, bir şey gelecek. Aydınlık gelecek, korkmayın. Korkmadım, bu sefer korkmadım. Evet, bakalım rekorum kaç, çok merak ediyorum. Backroom dört elli bir, wow! Neredeyse beş dakika olacak. Aa, aşağıda kaç metre koştuğumu da yazıyor. iki yüz yetmiş dokuz metre. İyi, ben günlük sporumu da yaptım. Korku dozumu da aldım. <laughs> Güzel. Arkadaşlar bu videoda gördükleriniz tamamen yüzde yüz gerçek duygulardı. Yani herhangi bir oyun, herhangi bir rol, role play hiçbir şey yoktu. Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Zaten bu kadar iyi rol yapsam ben yani YouTube'da ne işim var? Giderim Hollywood'da film çekerim <laughs> yani. Evet arkadaşlar, arka odaları bırakmayalım, devam edelim diyorsanız farklı farklı arka oda oyunları var. Yani Backrooms oyunları gelmeye devam edecek sevgili konuşan kediler ailem. Yeter ki siz bu videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Pisicikler, sizleri seviyorum. Bye bye. Bye bye.